Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda videonun başlığında yazmış olduğu üzere tırımızı nasıl e, editleriz bunu göstereceğim. Bu bütün Scania'larda çalışan bir moddur. Bilginiz olsun. Sadece Scania için geçerli. Scania S ve R modellerinde yeni kasalarında geçerli olan bir mod. Bilginiz olsun. Bu modu e, kurabilmek için ilk başta oyunumuza giriyoruz. Ben ProMods'tayım tamamen. Kendi e, oyun içerisindeki evimin önündeyim. Yapmanız gereken şey ilk başta oyunun içerisine girip hızlı kayıt almak. Hızlı kayıt tuşu global olarak scroll lock'tur. Ee, bilginiz olsun. Hızlı kaydımızı alıyoruz sol üstte de yazdığı gibi. Şimdi ise e, masa üstüne geçiyoruz. Bu arada tırımda şekil ha yavrum benim. Masa üstüne geçtikten sonra arkadaşlar Vandalorning Discord sunucusuna gidip bu modu e, buluyorsunuz. Modu bulduktan sonra indiriyorsunuz. Aynı bu şekilde ismiyle arattığınız zaman modu çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Zaten videonun isimleri yabancı olması sebebi bu. Rahatlıkla bulun diye. Tabi bunun kimse farkında değil. Ee, bunu yaptıktan sonra ise arkadaşlar yapmanız gereken ikinci işlem e, oyunun kurul şey belgelerim kısmına gitmek. My P C e, Documentary Euro Truck. Buraya geliyoruz. Sonra buranın içerisini açıyoruz. Info açıyoruz. Burada bize belirtmiş olduğu üzere, bu arada e, dilim yara fazla konuşamayacağım, bilginiz olsun. Arada yutkunma sesleri gelirse sizden çok özür diliyorum. Burada Scania S Highline, yani yüksek kabin, yüksek kabin. Bazen konuşamıyorum, doğru düzgün kelimeleri çıkartamayabilirim, dilim çok pis acıyor. E, Scania S, e, sonra Scania R'ın yüksek kabini var. Bir de Scania R'ın normal kabini, düşük kabini olan var. O kellesi bir üstü oluyor ya. Bonus olan kısmı da aracımızın ön tarafı, e, yok, tampon kısmı. Değil mi? Bakalım. Evet, evet. Tamam, e, yapmamız gereken ikinci işlem ise şimdi bunu oyuna aktarmak. Yani yapmamız gereken şey home, local mod olarak next gen. Bu kadar. Yapmanız gereken şey home kısmına gitmek. Home, this file home, e, local mod. Burada local modu buluyoruz. Eğer sizlerde yoksa, bak ben böyle var, böyle var. Şunu kopya, kopyalayın. Copy, right click, new closer, readme, local mod, enter. Bunu yapın arkadaşlar. Ardından sizlerde şu şekilde bir dosya olacak. Nerede o?
Local mod adındaki dosyanın içerisine girin. Ben atmışım zaten. Sileyim. Geliyorsunuz. Şunu şuranın içine atıyorsunuz. Bunu buranın içine atıyorsunuz ve bitiyor. Ardından bunu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra ise Next Gen'in içine girelim, bir bakalım. E, editlemek isterseniz de buraya geliyorsunuz. Buradan Texture Paint Job var. Hangisi derseniz texture olacak. Kaplama çünkü. E, dedik de yok olmadı. Paint Job, Paint Job. Buradan aracınız hangi tırsa, hangi tıra yaptıysanız onu editleyin. Mesela ben Scania S benim tırım. Benimki high, yüksek kabin. Ben burayı editleyeceğim. Şimdi bana böyle değişik şeyler çıkarmış. Bunlar nedir? Hemen yaklaşalım bakalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere ben eğer ki aracıma bu modu yaparsam aracımın rengi mavi olup şu şekilde olacak. Bariz bu şekilde olacak. Ve aynanın rengi de mavi olacak. Yani bu iki renkler aynı olacak. Logo demiş. Logo bu şuradaki logo. Tam şu kısımda var ya, orası olacak. Bunu nasıl editleriz? Şunu da göstereyim. Program üzerine editlemeyin. Bunu açın. Programı açın. Şöyle göstereyim sizlere. Programı açtıktan sonra e, dosya farklı kaydet yapın. P N G formatında çıkartın. Tamam deyin. Ardından herhangi bir uygulama üzerinden e, çıkarmış olduğunuz P N G uzantılı dosyayı istediğiniz gibi editleyin. Sizlere belirli alanlar verilmiş. Oraları aşmadığınız sürece sorun olmayacaktır. Ben e, kendi programım olan PolySpace'de göstereceğim. Şu anda e, oyunumuza orijinal olarak atacağız birazdan. Ben daha P N G'ye çevirmedim. Şey, e, D D S çevirmedim. Yapmamız gereken işlem şu. Bir dakika. Şunu şuraya sürüklüyoruz. Buraya ben e, ne yapayım? Şuradan bir yazı ekleyelim. Ben buraya e, V D R yazmak istiyorum mesela. Şöyle güzelinden beyazından bir tane şöyle yapacağım. Bu V D R yazısını tam şuraya şöyle koyacağım. Şimdi ben dandik mandik koyacağım böyle biraz. Şöyle yapacağım. Aynen. Bu şekilde bırakacağım ben. Yani sadece örnek göstermek için. Ee, şuraya da T K S yazayım bırakayım. Yani istediğiniz gibi burayı editleyin. Kafanıza göre editleyin. Veya isterseniz direktmen kuruluma geçin. Kurulduktan sonra editlemeye başlayın. Ya da bunun e, internette çok rahat bir şekilde bulabileceğinizi düşünüyorum. E, gidip internetten e, bunun tekstürlerini bulun.
Hazır tekstürleri var. İsterseniz de template'ini aratıp bulabilirsiniz. Kendinize göre de bunu editleyebilirsiniz. Bu işlemleri yaptık. Bu bitti. Burası da tampon bölümü, bilginiz olsun. Şimdi bunu yaptık. Biz kendimize göre editledik veya siz kendinize göre editlediniz. Editledikten sonra yapmanız gereken işlem kaydediyoruz. Save. Herhangi bir programda yaptıktan sonra da save'leyin, kaydedin. Ardından e, PaintNet programı ile buraya geliyorsunuz. Editlemiş olduğumuz P N G formatındaki dosyayı buraya aktarıyoruz. Ve ardından burayı farklı kaydet yapıp formatını değiştiriyoruz ve D D S seçiyoruz. Hiçbir şey dokunmuyoruz. Kaydet diyoruz. Evet diyoruz. Tamam diyoruz. Bitti. Aracımızda artık V D R ve e, T K S ve yazılı bir skin gelecek karşımıza. Mirror'da tek renk değişiyor. Buraya yazı yazamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Logo kısmı da aracımızın şu ön tarafında logo var ya, Scania yazan orijinalinde. Oraya da istediğinizi yazabiliyorsunuz ama benden size tavsiye kalsın bence. Sonra e, yapmanız gereken işlem burada. Şuraya geliyorsunuz. Euro Truck. Dur. E, buraya Euro Truck. Şimdi e, profilimizin içerisine aktarmasını göstereceğim. Profiles. Buradan e, hızlı kaydımızı otuz üçte almışız. Kayıt hızlı mı geçmiş? yedi dakika geçmiş. Her neyse. Geçiyoruz buraya save. Quick save diyoruz. Game C'yi S L L Dispenser'ı sürüklüyoruz ve game dosyasını açıyoruz. Ardından buraya e, Bus Job'u aratıyoruz. Veya inbox kullanıyorsunuz. Inbox'ı aratıyorsunuz. Ben Bus Job alttan tire logo aratıp buraya gidiyorum ben. Buraya gittikten sonra e, buraya bir tane enter'ımı atıyorum ve buraya geliyorum. Benim aracım benim aracım Scania S Highline. Highline, Highline. Benim aracım bu olduğu için ben bu kodları kullanacağım. Şuraya kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Yapıştırıyorum. Sonra şuraları değiştiriyorum. Sıralamaya göre gitmesi için otuz beş yaptım. otuz altı yaptım. Bunun bir tanesi e, aracımızın şeyi üst tarafı, bir tanesi alt tarafı. Bunları da yaptıktan sonra e, geliyoruz buraya. Bize burada verilen hazır aksesuar kodunu kopyalıyoruz. İki tanesini. Şuraya iki enter yapıştır. To enter paste. Bunu da yaptıktan sonra boşluklara dikkatli olun. Sonra bu iki kodumuzu yapıştıracağız. Bunları da yapıştırırken de şu şekilde yapıştırıyoruz. Kopyalıyoruz. Ee, Scania R mı bu? Yok, S'miş. Burada niye diyor? Allah Allah. Her neyse. Kopyalıyoruz burayı. Burada F'inden keep'i aratıyoruz.
Yok. Ee, Scania nokta s slash iki bin on altı, hop, bir dakika ya, uzun zamandır yapmayınca, slash data up. Buraya geliyoruz. Buradan iki enter test, ardından ee, şurayı kopyalayalım ben. Buraya yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra buraya ben genelde otuz dört otuz beş kullanıyorum. Sebebini hiç bilmiyorum. Kafadan sallıyorum. Genelde otuz dört otuz beş sıkıntısız çalışıyor. Ya buraya da kafanıza göre işte sayı sallayın. Ya da istediğiniz yazın, burası zaten düzelecek. Bunu yazdım. Yani böyle yapalım. Kopyalıyoruz. Buraya geliyoruz. iki enter. Zaten oyun bunu otomatik olarak düzeltecek. Kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Sonra buraya, buraya bunu sıralamaya göre altmış. Bunu da altmış bir yapıyorum. Kaydediyorum. Save. Ardından bu açık kalsın. Oyunumuzun içerisine geçiyoruz. Ben daha demin multiplayer'dayım. Ee, kicklenmişim. Görmüş olduğunuz üzere. Yani multiplayer'de çalışıyor. Daha demin de oyuncular gidip geliyordu. Ee, şimdi ise hızlı kaydımızı çalıştırıyoruz. Kaydet, yükle. Yükle. Aracımızın orijinali kırmızı. Rengi değişecek. Herhangi bir patlaklık durumunda hemen çözümünü de göstereyim sizlere. ProMods'tayız. Trucks M P'de çalışmaktadır. Bilginiz olsun. Evet. Bir hata aldık tahminimce. Ya da almadık mı? Yo. Alt taraf çalışmış. Hmm. Üst taraf gelmemiş. Üst taraf niye gelmemiş? Çünkü üst taraf aracımızın içinde kaldı. Evet. Aracımızın iç tarafında kaldı. Bakalım. Bakalım. Hata vermediyse iç tarafında da kalmış olabilir. Ama görmüş olduğunuz üzere çalıştı yani. Buralar çalıştı. Burayı da kendinize göre etkileyebilirsiniz. Eğer ki şunu kullanıyorsanız patlak verebilir. Hmm. Oo. Sonra bakalım buradan hata var mı? Ee, hata yok. Üst taraf gelmedi. Şöyle yapalım. Şu Sky'ını vardı. Ben şunu Sky'ını S yapacağım. Kaydedeceğim.
Scania S değil mi? Evet. Tamam, doğrusu. Ardından oyunun içerisine geçiyoruz. Kaydet, yükle, yükle. Evet, evet. Bunu yapıyoruz. Evet. Aynadan da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, aracımızın rengi değişti. Ee, istemi, daha demin biz bir edit yapmıştık. Hatırlıyorsanız V D R, T K S W falan yazmıştık. Bakın V D R'nin şeyi burada gözükür mü? Aha. Aha. V D R. Geliriz buraya. Şöyle. Ve T K S W'nin T'si var. Yani çalışıyor. Yani ama kendinize göre oturup editleyeceksiniz arkadaşlar. Tabi e, aracınızın orijinal rengine yakın olmasına özen gösterin. Şunları da kendinize göre editlerseniz, kaydırırsınız, yaparsınız bir şeyler. Evet arkadaşlar, bu modumuz da bu kadardı. Kurulumu bu kadardı. Editini gösterdim zaten az buz olsa. İşlemler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Bu arada gitmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, beni seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.